Saw that you didn't have any adaptation problem, as if you were in Beşiktaş many years. So what do you want to say about it? And physically, you think you are one hundred percent ready physically?
Uh, yeah, of course. Uh, I'm one hundred percent ready. Uh, yeah, the adaptation was, uh, was really good. It's, uh, it's just I've been I've been um, in, in England for a long time, so I know coming to, uh, coming to team like Beşiktaş is also a top, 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 top team. So I have to be ready. So I just I just needed to be ready for it.
Yüzde yüz hazır olduğumu söyleyebilirim. Adaptasyonum da iyi geçiyor. Uzun yıllar İngiltere'de futbol oynadım zaten biliyorsunuz. Beşiktaş gibi çok çok üst seviye bir takıma geldim biliyorum ve burada da her zaman fiziksel olarak hazır olmam gerektiğini bilincindeyim.
Buyurun Emre Bey.
Tamam.
Evet, buyurun.
Ee, geçen hafta Eyüpspor maçında Ndidi'yi izledik ve orta sahaya gerçekten önemli bir enerji kattı. Ee, Beşiktaş uzun bir süreden sonra belki de e, taraftarların özlediği futbolu ortaya koydu. Ee, Ndidi e, takıma geldiğinde e, o uyum sürecinin bu kadar kolay geçeceğini düşünüyor muydu? Neler düşünüyor kendi performansı hakkında?
We saw that against Eyüp you played with high energy, and then it has been a long time since Beşiktaş fans see that a kind of football they, that they missed to see at the pitch, the passion. And what do you want to say about uh, the adaptation? You thought that your adaptation would be so easy before you come.
Uh, it's just, uh, with the help of the, the manager and also the help of my teammates. Uh, they made me feel at home, made me, uh, understand the, the league better. So, uh, it was just a team sport, and everyone was just, uh, trying to help me to adapt, and which made it easier for me.
Tabii ki hocamızın, takım arkadaşlarımızın bana yardımı, desteği çok önemliydi. Onların desteğiyle, hocamızın ve takım arkadaşlarımızın desteğiyle bu adaptasyon sürecini çok daha rahat geçiriyorum.
İsmail Bey, buyurun.
Ee, Beşiktaş taraftarları inanılmaz beklentisi var. Ve e, daha önce e, Beşiktaş'ta oynayan Atiba ve Josef'i izledi mi? Ve onlar hakkında görüşü nedir? Ve Beşiktaş'a olan katkısı hakkında neler düşünüyor?
So the expectation of the fans is really high. And then in the same position, like you, Atiba Hutchinson and Josef de Souza, they played uh, in this position. So did you see them? Did you watch how they played in Beşiktaş? And then uh, neydi ikinci parçası İsmail Bey, özür dilerim sorunun.
Efendim?
İkinci kısmı neydi sorunun?
Yani Atiba ve Josef'i izledi mi?
Evet, ikinci kısım.
Yani e, bu oyuncularla ilgili düşünceleri nelerdir?
Uh, what do you, ha, what kind of contribution you think you will make to Beşiktaş?
Ve Beşiktaş'a olan katkısı?
Uh, uh, it's not, as I said, uh, I'm really ready for the for the task ahead, uh, with the help of my teammates and the help of the, the manager also. We're really ready for the task ahead. It's not just about me, it's about the team. So I'm really looking forward to the team actually doing better and try as much as possible to contribute, uh, as, as a player. So it's just team sports, it's not just individual. Uh, we have to also look forward to getting, um, getting more points in the league, so which is more important.
Yani az önce söylediğim gibi genel olarak takımım ve hocamın yardımıyla ve desteğiyle e, ne yapacağımız, yapacağımızı biliyorum ve daha iyiye gideceğiz. E, bir de futbol biliyorsunuz bireysel bir oyun değil, kolektif bir oyun. Sadece benimle alakalı değil. Katkı verme konusunda e, tamamen takım olarak takıma iyi bir katkı vereceğimi düşünüyorum ama beraber bireysel değil, kolektif olarak.
Ndidi'ye başka sorusu olan var mı? Peki, Ndidi'yi uğurlayabiliriz.
Yeah, you can, you can leave.
Teşekkür ederiz.
Okay, well, yeah, thank you.
Ready for training.
Hocamızla devam edebiliriz.
Yeah, you can start. He has it.
Yarınki maçla ilgili duygu ve düşüncelerini alarak başlayabiliriz hocamız.
Now, first of all, just uh, a couple of words about Wilf, who's uh, answered well for himself. You know, you, you see he's a highly professional uh, footballer, great human being, and he gives us something that we haven't had. Uh, I'm very pleased to have him here, very pleased to have a leader like him, and uh, he will contribute a lot to the team uh, in the coming coming months and years. So very happy that we we signed him. That was the first, so you just do that one.
Öncelikle Wilfred'le ilgili konuşmak istiyorum. Kendisi çok iyi cevapladı sorularınızı. Çok profesyonel bir oyuncu. Aynı zamanda çok da iyi bir insan. Bizim eksik olduğumuz bazı şeyleri tamamlayacak kapasitede bir oyuncu. Lider bir oyuncu. Mutluyum onu transfer ettiğimiz için. Çok katkı vereceğini biliyorum önümüzdeki aylarda ve yıllarda. O yüzden Wilfred'i getirdiğimiz için, transfer ettiğimiz için çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Böyle başlamak istiyorum.
And we are looking forward to this week, two important games for us, uh, against a team that's uh, got a new coach with a set, strong set of beliefs. We have analyzed them, we watched the games against uh, Astana and also in the league. And we know that we are facing uh, a good opponent that know how they play, and we we have to be ready for them, uh, have to be ready for uh, their strengths, and hopefully we can put our strengths on uh, onto them.
İki maçı da bekliyoruz sabırsızlıkla. İki önemli maçımız olacak. Ee, Lozan'a karşı yeni hocaları var. Güçlü ve inançlılar. Astana'ya karşı oynadık. Daha güçlü bir oyun oynuyorlar, inançlılar. Astana'ya karşı oynadıkları maçı izledik. Ligdeki maçlarını izledik. Rakibimizi iyi analiz ettik. Nasıl bir oyun oynadıklarını biliyoruz. Rakibimizin güçlerini biliyoruz. Güçlü olduğu yanları biliyoruz. Bizim de anlayışımız, isteğimiz kendi gücümüzü onlara domine etmek. Bu anlamda bir oyun oynamak.
Buyurun.
Ee, az önce Lozan basın toplantısında teknik direktör Peter Zeidler, e, kendisi Calisay'ın Yarın forma giyeceğini ifade etti. Bu sezon çok formda bir oyuncu. yedi maçta altı gol kaydetti. Ee, özel bir önlem almayı düşünüyor mu Kali Sene'yle alakalı?
So Lausanne's coach uh, Zeidler in press conference, he said that Kaly Sene, he can play tomo- uh, tomorrow. So he got a very good performance in seven games. He scored six goals. So do you have any special precautions against him?
Uh, you know, we uh, we know they have many good players, and the, uh, Sene is a, uh, he's been very Im- impressive in the in the games that we have seen. But it's a team that uh, also Wilf was talking about. It's not an individual sport; it's a team sport, and the team makes him play well. So of course we have to be uh, be ready for, as I said, their strengths, and he's one of their strengths. But they also have other players who can cause problems. And but we have to uh, be ready for their strengths, but we have to trust ourselves, our belief, our uh, the way we play, that we get a good result. It's tomorrow is first first half, second half is in Istanbul next week. So, but we are ready for tomorrow.
Coach, hello. Uh,
Yeah, sorry, he has to.
I will translate.
<laughs> Uh, yeah.
Ee, çok iyi oyuncuları var rakibimizin, bunu biliyorum. Sene de etkileyici bir oyuncu. Ama az önce Wilfred'in de bahsettiği gibi futbol bireysel bir oyun değil, kolektif, beraber oynanan bir oyun. Takımları iyi, diğer oyuncular da var. Biz yarın rakibimizin güçlü yanlarına, güçlü e, yönlerine hazır olacağız. Diğer oyuncular da bize problem çıkarabilirler. Dediğimiz gibi oyuncular oynatır diğer oyuncuları da. Takım halinde bir oyundur futbol. Biz kendimize güveniyoruz. Kendi oynadığımız oyuna güvenerek bir yarın maça çıkacağız kazanmak için. Ve e, yarınki maç ilk yarı, ilk devresi olacak. İstanbul'da da ikinci devresi olacak diyelim. Ve biz maça hazırız.
Coach, you, it's always a topic in Switzerland about artificial pitches. How do you adapt that? You know that since four years in Bern. Uh, did you change something from, from this time?
What? Yeah, you can.
You can, together I can do it.
You can ask. Answer. Yeah, yeah, you can. Yeah, you,
Okay. Soru şu şekildeydi. Sentetik zeminler İsviçre'de her zaman bir tartışma konusudur. Sizde buna bir alışkanlığınız var aslında Bern'den ve bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sentetik zeminde oynayacağız yarın.
of course, I have grown up with synthetic and AstroTurf in Norway, and Molde. We played. Uh, my life, I've played in AstroTurf in Norway until I, I moved to Manchester United. In Molde, we had AstroTurf. So they're all different AstroTurf pitches. And that's why we come here the day before and train to get the feel for the pitch. I think uh, our players are suited for, uh, for AstroTurf, uh, our technical players. But I, I think me and Erling can also give a, a few little tips and hints uh, how a synthetic pitch is different to a normal uh, natural pitch because uh, the ball runs quicker when it's wet, it's bounce more when it's uh, dry, but it looks like it's going to be wet. <laughs> So it it will be a quick pitch, and and we know this. You have to play a little bit different to what you normally do on the natural grass.
Ben Norveç'te, Molde'de sürekli sentetik zeminde zaten futbol hayatıma, kariyerime çocukluğumda genç akademilerde başlamıştım ve yani Manchester United öncesi hep sentetik zemine alışkınım kendim. Çok farklı sentetik zeminler de görebiliyoruz. Bunu hissetmek için daha iyi e, sentetik zemini, buradaki zemini anlamak için antrenmanı da burada yapacağız. O yüzden idmanı burada yapıyoruz. Teknik oyuncularımızın da buna hazır olması gerekiyor. Biz, ben ve Erling zeminleri, bu sentetik zeminleri iyi bildiğimiz için onlara da birkaç ipucu e, vereceğiz. Nasıl sentetik zeminin doğal zeminden, normal çimden ne kadar farkı olduğunu da onlara anlatacağız. Örneğin sentetik zeminde eğer zemin ıslaksa top çok daha fazla e, kayar diyelim, çok daha hızlı gider zeminde ama kuruysa çok fazla seker. Bu anlamda da normalden daha farklı bir futbol oynamamız gerekiyor. Hızlı e, bir oyun oynamamız gerekiyor. Yarın da yağmurlu olacağını düşünüyor, e, düşündüğümüzde.
Hello, uh, from Swiss media also.
Hi. Yeah.
Uh, I read the, the Turkish press and there was a lot of pressure about your future, some discussion. Uh, how do you cope with uh, this, this context?
Absolutely no problem. You know, uh, this is football. Uh, you have parts of, uh, there's always uh, the media wants to create that little bit of uh, attention on, on these, uh, these things. That's, you know, when you have uh, been around in football for so, so many years that I have been, uh, you tend to ignore. You, you listen to it, of course, and we want to be a team that uh, connects fans, uh, the club, the coaches, that we are here to provide the best possible uh, chance for the players to perform. So sometimes it's, it's not good that the players think about it. For me, absolutely no problem. I, I still do my job as, as I think it should be done.
Soru şöyleydi. E, Türk basınını biraz takip ettiğimde sizin geleceğinizle ilgili tartışmalar ve eleştiriler görüyorum. Bu durumla nasıl başa çıkıyorsunuz? Bu durumla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hocamızın cevabı benim için asla sorun değil. Futbol böyle. Her zaman medya bazı şeylere ilgi çekmek için, ufak ilgiler çekmek için bu tarz şeyleri yapacak, konuşacak. Ben futbolun içinde çok uzun süredir bulunuyorum ve buna karşı bir yok sayma eğilimim, eğilimim var diyebilirim. Evet, dinliyorum neler söylendiğini ama onları Yapılan eleştirileri bir şekilde yok sayma eğilimindeyim. Taraf, bizim amacımız şu an taraftarlarımızı, kulübü, oyuncularımızı, herkesi birbirine bağlamak, birbiriyle iletişim halinde tutmak, en iyi ortamı yaratmak, yaratmak ki oyuncularımız en iyi şekilde oynasınlar. Evet, eleştirilere ve bu tarz şeylere oyunculara biraz oyuncuları biraz etkileyebilir ama beni hoca olarak, hoca olarak beni bu şekilde çok fazla etkileyen durum değil bunlar.
I think it's important for any football club, you know, that passion to want to improve, to always set high standards, and we all, all the coaches, all the staff, the board, the president, the supporters, everyone wants this to, uh, to be a success. So it's just natural that sometimes a, a small little portion will, will voice their uh, negativity at times. But I really like the team that we, we saw on, uh, on uh, Sunday. Sunday, yeah. You know, in football, all the days they just go in into one. <laughs>
Tutkulu, yüksek standardı olan bir takım yaratmak istiyoruz. Başkanımızın, bizim teknik ekibin, çalışanların, taraftarların, herkesin istediği şey başarı ve bu bir şekilde biz bu başarıyı sağlamak zorundayız. Ve e, bu küçük sesler bazen medyadan bu anlamda çıkacak. Bu da doğaldır. Bu anlamda eleştiriler. Ben şunu söyleyebilirim. Pazar günü oynadığımız oyunu çok beğendim. Futbolda bazen günler karışabiliyor. Pazar günü Eyüpspor karşısındaki oyunumuz gayet iyiydi bence.
Buyurun İsmail Bey.
kırk yılı aşkın e, takip ettiğim Beşiktaş'ta e, birçok ünlü teknik direktör geldi geçti. Del Bosque'ler, Lucescu'lar, Tigana'lar, e, Bronckhorst'lar ve e, bu teknik direktörler özellikle sizi de kapsıyor. Şöyle ki her gelen başkan kendi transferlerini yapıyor. Sistem ve sistem dışı oyuncuların olup olmadığına bakmaksızın sizi kurtarıcı olarak e, takıma emanet ediyorlar. Ve siz özellikle geçen sene, geçen yıl e, enkaz e, tabir edilen bir kadro devraldınız. Çoğu zaten e, kiralık olarak gönderildi. Ve bu sene siz istediğiniz oyuncuları transfer ettirdiniz mi? Ve geçen yıldan kalan hani enkaz tabir edeceğim oyuncularla e, oyuncuları yeni yapılandırmaya dahil edip takıma mı kazandıracaksınız? Teşekkür ederim.
So the question is that I have been a journalist for forty years and I saw great famous coaches in Beşiktaş like Del Bosque, Jean Tigana, uh, Mircea Lucescu, Giovanni Van Bronckhorst, and you. So we can say that uh, the transfers that, uh, it's like this. The presidents, they bring players. The, the, the players are irre irrelevant to the system of the team, and then they are bringing the coaches like heroes to save the team. And then Last year, we can say that you came to duty in a, let's say, wreckage uh, team. There were many players, and then the players, they were not good enough, let's say, and then most of them were sent on loan. And then can we say that the players that you wanted, we are getting them now, the players that you want to sign, the club is bringing them. And the players that are from last year, some of them which we can call wreckage, you are trying to put them inside the team to build a new team, like they will be inside, included to the team when you are building this new team after the wreckage, he says.
As a coach, you have to, uh, sorry, as a coach, uh, you work with the, with the players you have. You work with the players and you want the best for them, you want the best out of them, and this is a job for a head coach. The club is working really hard for, uh, for transfers and uh, the, the standard of players that we bring in, but we can discuss this uh, later. The structure of the club is, is good. You know, uh, the president, the board, Ede, the, the scouting department are working really hard on that side. And us as coaches, we work really hard on the players that we have, and we want the best for them. We try to fit, get the best possible quality out of each and every one to make a, a good as possible team for tomorrow. And for, for now, the only thing that matters is tomorrow. So the rest of the discussion of transfers and everything we can do later, but now it's one week that we focus on Europe for us. And that's my... So if there's any other answers, then no, any other questions then about the game, we can, I can finish and then we can do the training.
Hoca olarak elinizdeki oyunculardan en iyi performansı almak için çalışırsınız ve kulübümüz de şu an yeni oyuncular getirme konusunda çok yoğun bir çaba sarf ediyor. Standartlarımızı yüksek tutmaya çalışıyoruz. Ama yapıyla ilgili, şu anki durumla ilgili, yani bu kulübün transfer politikasıyla ilgili bununla ilgili sonra da konuşabiliriz. Ve şu an başkanımız, yönetimimiz, Ede biliyorsunuz scouting, scouting'in başında. Onlar bir taraftan iyi oyuncular getirmek için çaba sarf ederken biz de hocalar olarak elimizdeki oyuncuların kendi potansiyellerini en tepeye, kalitelerini en yükseğe çıkarmak için yoğun bir çaba harcıyoruz. Fakat şu an önemli olan yarın. Şu an odaklanmamız gereken şey yarınki maç ve diğer Lozan maçı. Yani şu an bu hafta bizim asıl meselemiz, asıl odağımız Avrupa, bu maçlar. Eğer başka bir sorunuz yoksa e, maçla ilgili basın toplantısını bitirip idmana geçebiliriz. Çünkü şu anki konuşmamızın ve odağımızın noktası bu maçlar.
Evet, maçla ilgili var mı sorusu olan son soruyu alacağım.
Last question about the game, just only specifically about tomorrow's game, not general.
Never won. Why do you think uh, it will work for you this time?
I cannot remember the games we have played against uh, Swiss teams.
Twice, two times with Molde against Basel, and one time uh, with Manchester United against Young Boys.
Basel, yeah, I remember. Young Boys. Yeah, no, the Basel one, we were very unlucky. Yann Sommer had a fantastic penalty save. If Magne scored that one, we will uh, go, go through. You know, Magne scored forty-eight of four, out of forty-nine penalties, but this one, Yann was quick, quickly down and saved. We played a very, very good game here at, uh, at the stadium. Uh, at home, we lost because we got a man sent off, I remember. Uh, and Young Boys here, that was a, a disaster of a last minute. Uh, Jesse knows that. Uh, he was unfortunate with a, with a bad pass, but that's, you know, I hope to change that statistics in the next two games.
Soru şöyleydi. Üç kez oynadığınız İsviçre takımlarına karşı e, hocamız hatırlamadığını söyledi. Cevap olarak da kendisi Molde Basel karşılaşma ve Manchester United Young Boys maçları. Ve bu maçlarda üç kez kaybettiniz İsviçre takımına karşı. Bunu
Uh, we, we got a sending off against Young Boys as well, I remember now.
Young Boys, ten players.
Yeah, Aaron Wan-Bissaka, ten players, yeah.
Okay, I will tell also this one.
I remember.
<laughs> And also with menu. Ee, bugün Beşiktaş'la yarın yani kazanabileceğinize dair e, neden umutlusunuz diye bir soru geldi. Hocamızın cevabı şu şekilde: çok şanssız bir maçtı. Özellikle Molde'de ile Molde ile buraya geldiğimizde Basel'e karşı Sommer, Yann Sommer çok iyi bir penaltı kurtardı. Atsaydık Magne, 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 e, Magne Hoseth iyi gol de atmıştı o maçta, penaltıyı kaçırdı.
Mag- Magne, Magne Hoseth, very good player.
Penaltı istatistikleri de yani böyle çok iyi istatistikler, kırk beşlere kadar, forty-six, forty-five penaltı you mean?
He scored forty-eight out of forty-nine before the, this one.
kırk dokuz penaltının kırk sekizini de e, atan bir oyuncuydu ama kaleci e, Sommer çok iyi bir kurtarış, hızlı bir kurtarış yaptı. Ama çok iyi oynamıştık o maçta. E, deplasmandaki maçta da, yani kendi sahamızdaki diğer maçta da on kişi kaldık. E, o şekilde turu geçemedik diyelim. Young Boys maçı da tamam bir felaketti bizim için. Son dakikada Jesse hatırlar, e, son dakikada e, golü yemiştik. Ama o maçta da biz on kişi kalmıştık. Ve yarın bu, bu istatistiği yarın değiştireceğimi umuyorum.
And this, and this, you know, is an example of how AstroTurf is different, because Aaron Wan-Bissaka, the ball bounced a little bit too far. He went to stretch for it and he got sent off. And these are the little margins that we are trying to get on our side by going here and training here today, so the players get used to the bounce and the, the, the pace of the, of the pitch.
Hı hı, hı. Şöyle sentetik zeminden bahsettik. Bissaka orada topa dokundu ve zeminden topu sektiği için biraz normalin dışında öne gitti ve uzanmaya çalışırken kırmızı kart yedi. İşte bunlar da bu ufak detaylar. Bugün işte bu yüzden buraya gelip burada idman yapıyoruz ki oyuncularımız zemine, zeminin topun sekmesine ve hızına, temposuna ayak uydursunlar, alışsınlar.
Basın toplantımız sona ermiştir.
Thank you.
Teşekkür ederiz.
See you tomorrow.